Eni mi? Eni alırsa Xerath'ı çektim. Magma Xerath. 711 orada mısın lan?
Buradayım abi.
Heh. Skripti kapatalım da çok belli olmasın ya.
Aynen aynen, onu şey yap.
Akira'ya kapılar tek tek kapanıyor, hesaplar bir bir diyor. Yok yok, Akira ile girdiğim hesap bir tane var. Onunla full. O, hani Akira ile oynuyorum onu full.
Adam 4,5 milyon Leona.
Harbi mi? Tamam, başlık belli oldu.
Vallahi.
Oğlum bak, tryhard bu maçı YouTube'a atıyoruz.
Aynen.
5 milyon yazarız biz düz hesap. 5 milyon Leona'ya Xerath'la bilmem ne yaptık işte, Özgür bulur. 7 yıldır Gümüş Ligi'nde yaşıyorum. Analizim gelir mi? Koç ya da ne yapayım gelmesi için jungle main'im. Kardeşim sen biraz daha orada vakit geçir, büyük ihtimal yaparız ya.
Yaşıyorum demiş. <laughs>
Adam Silver'da yaşıyorum diyor. Bak bu arada gold olmak için dayı ile iletişime geçebilirsin. Hani dayı bayağı bir seni o konuda bence yardımcı olabilir. Hani ama dayının otobüs Gold'a kadar gidiyor. Yani Gold'dan sonra otobüsün hani son sefer Gold. Ha, Gold'dan sonrası için istiyorsan da Bezirci'nin telefon numarasını dayı sana verir.
Böyle mülakat.
Oradan geri kalanı halledersiniz. Oradan o aynen oradan şey aktarma yapıyorsun. Bezirci'nin otobüse <laughs> biniyorsun. Oradan aktarmalı. Dayı plata gönderirsen ama aktarmalı. Yani adam plat 1 olmuş, koç ne diyorsun? Doğu girdiği adamın skorlarına bak. Ne dediğimi öğrenirsin. Bezirci Airlines. <laughs> Bezirci Airlines. Neyse şimdi tryhard'ı koyuyoruz arkadaşlar. Bu eşleşmeyi zaten bayağı iyi olduğumu düşünüyorum bu eşleşmede. Bir E patlat ona. Oo. Oy. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Çerez şimdi bu üstünlüğü verir mi? Verir mi? Bak buraya son vuruş atıyorsunuz. Niye? Hatta buraya geçiyorsunuz. Tamam mı? Eni gelsin buradan tecrübe puanı kaybetsin diye. Bak şimdi izle. Ben minyon kessem benim minyonlarım rakibi minyonlarını daha çabuk öldürecek. Ama böyle bak. Hop. Bak alabilirsin tecrübe puanı ama benden dayağını yersin. Bu kadar. Büyük ihtimal bir tane kaçırmıştır. Oo, iki potunu da kullanmış bir de. <gasps> Bu adam ayvayı yedi. Bu adam bitti. Ulan ya adamı ne güzel doğru düzgün ezecektim. Şimdi diyecekler ki abi işte ilk kili almasaydın ezemezdin. Öyle böyle falan filan. Güzel. Hiç fena değil. Bu arada bu pasifini Xerath'ın illa şampiyonlara vurmaya çalışmayın. Mesela bu eşleşmede özellikle bir de Kayn Orman varken zaten bana çok dokunamazlar. Hani mesafemi sürekli korumam gerekiyor. Bu adamın oraya geleceği belli. Büyük minyonu alıp böyle pıtır pıtır.
Öldü. Ah be. Neyse öldürseydim movie'lere konu olurduk. Ölmedi, sorun yok.
Ne oluyor ya botta?
En iyi adam önce aldı ya. Ne? Bu Jinx ne? Dayı şu adamlara bir lobi yapar mısın? Bu otomatik saldırı yapmayı unutmayın ha pasifi kullanmak için. Güzel. Şimdi buraya son vuruş yapıyorum. Bu minyon dalgası zaten ölecek. Ana minyon git başımdan ya. Şaka mısın nesin ya? Eni base atmış olabilir. Base attıysa çok fazla farm kaçıracak.
Geldim bir daha.
Tamam bırakabilirsin. Çok iyi.
Çok güzel. Shen ultimiz var abi, rahat oyna.
Tamam. Xerath bizim eski main chat. Koç önce E tuttur sonra Q at, elim ayağım titriyor. Lan E nasıl tutturacağım, manyak mısın? E tutturmak kolay bir şeymiş gibi söylüyor bir de.
Ya bana ölmezsin ya. Oo. Kötü oynadım da öldürdüm ya.
Vallahi vurabildiğim kadar damage attım da. Kayn'ın flash'ı yok. Ne yapıyor yine? Kovaladı mı seni? Yok. Oğlum o E'yi attık random, tutarsa tutar diye yani. O kadar çok gülünecek bir şey yok yani bunda. Kör olsa koklayarak tutturur. Niye arkana attın R'yi? Bak adam mesela, adam ulti attığımı falan sanıyor, anladın mı? Bak işte chat böyle bir. Chat bu. Bak burada ultimiz hala duruyor. Adam ulti <laughs> attım sanıyor. Anladın mı? Buna yapacak bir şey yok yani. İyisini diyorum, boş çerez. <laughs> Efendim ne oldu, bir alındın sanki. Lan ne güzel lan, siz sallayın sallayın boştan. Biz sallayınca hemen boş çerez. Sen kime laf atıyorsun falan. Oğlum bırakın biz de takılalım ki. He?
Gel abi Blue'ya.
Oğlum bırak. Geliyorum ben.
Ben bir base atıyorum.
O ne? Nereye kaçtı adam? Çabuk buraya gel. Oğlum resmen şey lan, böyle gözü kapatıp taradım. <laughs> Oğlum mide gelmen lazım. 711 ya. Oğlum ölmedim mi lan?
Aa! Ölmedim.
Hesaplı abi ben. Shen ulti var ya, o yüzden yaptım.
Anladım. Koç protez kol mu kullanıyorsun? Evet. Ama farmım cillop. Tam ümidi kesmişti. Göklerden gelen bir şey ultisi. Harbiden öyle. Unutmuştum ben tamamen. Bence burayı açalım, direkt gidelim diğer yerleri. Ben ulti falan açmaya başlayayım yani. Aç gitsin. Baksana kuleyi almışız zaten.
Kuşları var. Bot lane yok bu arada.
Bak Luden'i patlatıp E ile oradaki minyonları aldık. Anladınız mı? İnceyi. Gel gel lan, gitme lan.
Abi 2K param var ama.
Olsun.
Var mı tipisi? Var.
Tamam, wave de yok.
Jinx mid'de. Mid kuleye bir savunmak lazım ama bizim bot lane. Ben belki bir wave tutarım.
Ben ulti açarım bu arada oraya.
Çok
Range'im geliyor. Geldi.
tamam, güzel.
Ölme orada.
Ölmedim. Overclock attık galiba.
Vay şero. Güzel kaçtı. Lan gelebiliyor mu buraya?
Hiçbir şeyim yok. Tamam, yarı canım var. Belki oynarız da. Ultim yok.
Nerede lan o?
Ben yakaladım onu. Aa, ben burada.
Güzel. Oo. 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 Güm. Harika oyunlar. Orada 711 ve çerez ikilisinden. O büyük minyon da kaçtı. İyice afalladık.
Ben hiçbir o kadar kötü oynuyorum ki ama 5-0'mış. <laughs> Ulti atamasın. Attı. Kaçıyor adam benden. Giremedim.
Yavaş oyna. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Güzel. Ben ölmem. Smite'im de var. Ama bu zıplayacak bence bak.
Ben şöyle açı ayarlıyorum kendime. Midi tutup base atacağım.
Rift çıkıyor. Bir dakika falan kalacak. Onu alırsak bayağı iyi. Siege'imiz çok iyi zaten. Bot 1'e falan açabiliriz onu.
Blue çıkıyor rakip.
Şerif bir çek hemen alayım da buraya alırız.
Abi Seraph'ı tamamlamak ne kadar mantıklı? Çok mantıklı değil genel olarak. Ama ben şu an ne bileyim böyle param yetiyordu, her şeyi güzel bir şekilde alabiliyordum ya, o yüzden aldım. Normalde tamamlamasanız da olur. Hatta genelde tamamlamayın.
Vur mu da ya? Ben buradayım.
Bu arada adamların komp bize karşı iyi değil ya. Bu arada burada arkamızdan çok fena gelebilirler ya. Burada çok durmamamız lazım. Ha bak Lulu öldü. Ha Shen'in tatmış.
Şuna bak.
Telefon çalıyor, dur hastaneden arıyorlar. Ortopediye gitmem lazımmış chat. O kadar bunun için mi bekledik? Kafayı yiyeceğim ya. Yeni burada.
Benim can doldurmam lazım.
Abi şöyle bir şeyler işte ne deniyor? Bir şey dedi, bir şey oluşmuş dedi. 3 santim yok 1 santim bir şeyler falan anlattı. Ben çok anlamadım tabi de. Ortopediye zaten söylerseniz onların ekranında da çıkacak o görüntü dedi MR. Ha, kist, ödem, aynen aynen o.
Ultim on.
Aynen öyle dedi. Öldü cin nerede? Ay Jinx neredeyse. Yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna. Onu öldür. Güzel.
Nash yapar mıyız?
Yaparız yaparız yaparız. Eyvallah arkadaşlar, teşekkür ederim.
Ha, şöyle şey öldürdüm.
Abi neden üniversiteye gitmedin? Abi neden üniversiteye gitmedin? Vaos çekmiş, biz de çekelim. Özgürcüm neden üniversiteye gitmedim? Bir dakika anlatacağım ben sana. Bak şöyle yapar gibi yapıp. Özgürcüm neden üniversiteye gitmedim? Zaten okulda başarısız bir çocuktum, tamam mı? Bir de oynadığım oyundan falan keyif alıyordum. Ders hiç dinleyemiyordum Özgürcüm. Otomatikmen hani ben lisedeyken falan diyordum ki hocalara, lise sondayız, test çözdürüyorlar. Hocam diyorum ben üniversiteye gitmeyeceğim. Hani ben test çözmeyeceğim diyordum. Arkada uyuyordum. O yüzden bir ara kazandım. Sonra bir ara kazandım. Babama dedim ki ben dedim üniversiteye gitmeyeyim dedim. Size dedim boşu boşuna dedim masraf olacak. Ben dedim en iyisi gitmeyeyim dedim. Gitmedim üniversiteye. Bu arada kist kötü bir şey mi ya chat? Vallahi korktum şu an ya.
Aha.
Öldür onu Twitch.
Çok iyi. Direkt biter mi? Biter bence. Ben flash'a insek atacağım ben. Biter.
Baron alalım gel ya. Kötü huylusu da var, kötü olmayanı da. Abi ya vallahi başımıza gelenlere bak. Spora başlayacağız, kafayı yiyeceğim ya. Ayak bileğimde. İmdat. Lan yavaş ol uzdur ya. Adama bir tane bile tutturamadım. Moralim bozuk çünkü. Geri zekalıya bak ne yazmış ya. Çok endişe etme, dayımda vardı aynısı. Durumu iyiydi, 5 sene sonunda öldü ama mutlu öldü yazmış. Enayi herif. Oha. Özgür at başlığı. Gerizekalı öldü. Yat aşağı. <laughs> Oo. Hadi oğlum 711. Şu atmaktan korkuyor. Kaçıracağından korkuyor.
<laughs>
Aha kaçtı mı lan o? Çok iyi zamanda polimorf yaptı adam. Adam ölünce kanalı bana ver falan yazıyor ya. Oğlum siz kafayı yemişsiniz ya. Oğlum şaka yapılacak bir şey mi ya? Kist ameliyatı diye donate bar açmamız yok mu peki?
Buna koptum ya.
Bu arada cidden varsa açtım bile, söyleyeyim size de. Bana böyle böyle demeyin yani. Bak geri zekalı. Düşünsene bacağını kesiyorlar diyor. Time out at şuna ya. Salak ya.
Ben buna insek atıyorum.
Oğlum ne yapıyor?
Abi öldürürüz dedim. Öldürdük zaten. Sakin ol.
Manyağa bak.
Sen E'm var sandım. Attın mı E'yi sen?
Evet.
Oyun nerede? My bad o zaman ya.
Yalnız en iyiye karşı Xerath'la I can't lose man. Üf. Bak bak bana gelecek o 711. Getirme bana onu.
Zonya'm var.
O ne? Triple kill. Dur dur burada duralım da. Kırmızı var bende. Vurma oğlum vurma. Bitirme ya. Bir keyfini çıkartalım. Zaten doktordan kötü haber geldi. Keyifli bir maç oynuyoruz.
Salak Shen.
<laughs>
Neyse ben gidiyorum Google'a kist neler yapıyor onu araştırmaya. Ya Google'a yazmam, Google'a yazmam. Abi çok uyuz oldum ya.
Abi bakma onlara. Benim tanıdığım bir sürü kişi var atlatan. Sıkıntı olmuyor yani.
Dur bir telefondan bir bakacağım. Neyse. Allah'a emanet olun. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. 3-4 tane var dedi oğlum, öyle bir şey oluyor mu ya? Bir tanesi şu kadar diyor, bir tanesi bu kadar. Oluyor mu öyle? <laughs> Kameraya göster mi diyor ya. Abi şimdi söveceğim. Hadi siktirin gidin ya. Öptüm.